Merhaba, adım Mehmet Uğur Ulaş. bin dokuz yüz seksen bir Samsun Terme doğumluyum. Çocukluğumu Ünye'de geçirdim. on sekiz yaşında gitara başladım. Çok geç başladım gitara. Yani on sekiz yaş enstrüman için biraz geç bir dönem. Tabii Ünye'de bulunduğum şartlarda çok fazla enstrüman kursu yok. Ne bileyim gitar yok, mağaza yok. Seçenek çok azdı. İlk enstrümanımı Balıkesir'de okuyan bir arkadaşım getirdi mesela. Zaten ondan öğrenmeye başladık. Yani mahalle arkadaşımdan. Daha sonraları Ünye Belediye Konservatuvarı'nda nota dersleri almaya başladım. Gitarı biraz da ondan sonra geliştirmeye başladık. İşte klasik müzik çaldım. İşte biraz flamenko öğrenmeye başladım. Öyle öyle günümüze kadar geldik işte. Ee, Ordu Üniversitesi'nde Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi'nde yüksek lisansımı tamamladım. Şu anda yüksek lisans yapmaya devam ediyorum. Gitar elimizin altında bulunan çok avantajlı bir enstrüman. E, Piyanonun bir versiyonu gibi düşünebiliriz. Armonik olarak çok zengin bir yapısı var. Her türlü müzikte kullanmak da mümkündür. E, Türk müziği, Batı müziği, Hint müziği, aklınıza gelen her türlü Latin müzikleri, zaten hepsinin içerisinde de gitar yer almaktadır. Armoni yapısı itibariyle çok sesli müzik yapmaya da müsaittir. E, Türk müziğinde son yıllarda özellikle halk müziği ve sanat müziğinde e, altyapı enstrümanı olarak yoğun bir şekilde kullanılmaya başlamıştır. Bu yüzden e, konum itibariyle çok önemli bir enstrümandır. Türkiye'de de gençler tarafından çok sevilen, çok fazla rağbet bir rağbet gören bir enstrüman haline gelmiştir.
Gitar, günümüz gitar enstrümanı bin sekiz yüzlü yıllarda modern halini aldı. Daha öncesinde yapılan araştırmalarda işte milattan önce bin beş yüz yıllarda Mısır'da bir mezarda, bir müzisyenin mezarında, Hutmose adında bir müzisyenin mezarında gitara benzeyen bir çalgı bulunmuştur. Onun dışında Çorum Alacahöyük'te Hitit gitarı denen bir enstrüman bulundu. Daha doğrusu girişindeki kabartmalarda gitarı andıran bir enstrüman var. Genel olarak tarihi o dönemlerden geliyor deniyor. Modern gitar yalnız bin sekiz yüz elli yıllarda İspanya'da Antonio Torres adında bir usta tarafından şu anki günümüz haliyle yapılmıştır. O dönemden bu döneme klasik gitar şekliyle yaklaşık olarak aynı. Onun dışında bin dokuz yüzlü yılların başlarında işte biraz çeşitlenmeye başladı. Çelik telli gitar, akustik gitar yani, elektrik gitar, bas gitar bu dönemlerde ortaya çıkmaya başladı. Günümüzde de yani bunların yine varyasyonları yapılmaktadır. Türkiye'de mesela Erkan Oğur tarafından perdesiz gitar kullanılmaya başlandı ve dünyaya da yavaş yavaş yayılmaya başlamıştır. Genelde klavyesinde gül ağacı ya da abonos kullanılır. Standart klasik gitar altı telli ama işte yedi telli kullananlar var. sekiz tel, on bir tel, yani bu gitariste göre değişen bir tercih ama standartı altı telli. Gövdesinde genelde sedir ya da ladin ağacı kullanılıyor. E, telleri e, klasik gitarda naylon tel, üst teller e, bakır kaplamalı diyelim, ipek var içerisinde. Onun dışında standart burgular.
Genelde öğrencilerimi yedi yaşında almayı tercih ediyorum. E, gitar öğretmek için. Kendi öğrencilerim var tabii ki. E, yani zor bir enstrüman. Birkaç farklı türde çalma tekniği var. İşte flamenco, klasik müzik, işte pop, yani eşlik anlamında gitar çalmak mümkün. E, eşlik gitar çalmak birazcık daha diğerlerinden daha basit öğrenmesi. Ama klasik ve flamenco versiyonu e, zorlu bir eğitimden geçiyor. Çocuklarda da yani yedi yaşından sonra daha verimli olacağını düşünüyorum. Flamenco'dan bir örnek vereyim ben size önce. Klasik müzikten bir tane örnek çalacağım. Ve gitar e, yapı itibariyle evrensel olmuş bir enstrüman. E, her ülkenin, her tarzın müziğini yapmak mümkün. Ben de kendi müziğimizden bir örnek e, seslendireyim size. Halk müziğinden olsun. Bir tane de sanat müziğinden yaparım.
Bir tane Türk müziğinden örnek çalayım. Gitar ilk öğrenmeye başladığımdan beri hayatımın her anında diyebilirim. Gitarla yatıp gitarla kalkıyorum açıkçası. Gündüz burada sabahtan akşama kadar gitar çalışıyorum genelde. Evde de gitarla beraberim. Sürekli programlardayız. Yani gitarla vakit geçirmediğim bir gün, bir an yok diyebilirim. Gitara bin dokuz yüz doksan sekiz yılında başladım. Yani çok geç başladım aslında. on yedi on sekiz yaşlarındayım o zaman. Eniştem gitar çalıyor.
Ondan çok heveslendim. Mahallede bir arkadaşım da gitarı olduğu için onunla beraber o kursa giderken başladık. E, ailelere de buradan tavsiyem tabii ki biraz daha erken yaşta özellikle yeteneği olduğunu düşündükleri çocukları için herhangi bir enstrüman kursuna mutlaka vermelerini tavsiye ediyorum. Ben de uzun zamandır eğitimci olarak bu konuda özellikle öneriyorum yani. Matematiksel zekasını çocukların etkileyen bir e, e, olay enstrüman çalmak. Çünkü e, nota bilmek bir matematik aynı zamanda. Bu da tabii çocukların analitik zekasına da etki ediyor. Yani her anlamda faydalı. Sosyal hayatları için de çok önemli. Okul hayatlarında, gelecekteki hayatlarında diyelim. E, belki çok değerli müzisyenler ortaya çıkacak. Aileler dikkat ederse çok e, önemli. Müzik eğitiminde, e, gitarda daha doğrusu e, öğrenme süreci biraz zorlu. Çok basit değil. Yani profesyonel bir eğitim almak gerçekten önemlidir. İnternetten, YouTube'dan veya ne bileyim bu tür kaynaklardan öğrenmek biraz zor. Çok e, zahmetli. Mümkün olduğunca bölgenizdeki e, profesyonel, bu işi yapabilen eğitimcilerden ders almakta fayda var. Yani bir altı ay, bir sene kurs almak, bir şeyler çalmak için yeterli olarak düşünüyorum. Ama tabii birkaç sene üzerinde emek vermek gerekiyor. Yani müziksiz kalmayın. Mutlaka da enstrüman öğrenmeye çalışın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.